Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde Suruç Belediyesi'nin bütçe görüşmeleri sırasında H D P, AK Parti ve M H P meclis üyeleri arasında gerginlik yaşandı.
beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi iki yılı bütçe görüşmelerinin dördüncü birleşimi Başkan Vekili Ahmet Kaytan, ilçe belediye başkanları ve meclis üyelerinin katılımıyla Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleşti.
Kararnamesinde kanun, tüzük ve yönetmeliklere aykırı madde ve ibarelerin bulunmadığı, bütçe konulması zorunlu olan cetvellerin eklendiği iki bin yirmi iki mali yılı bütçesinin altmış altı milyon sekiz yüz doksan bin edilmiş olup komisyonumuzca Suruç Belediyesi'nin iki bin yirmi
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından Plan ve Bütçe Komisyonu'nun Suruç Belediyesi için hazırlamış olduğu bütçe okundu.
tespit edilmiş olup komisyonumuzca Suruç Belediyesi'nin iki bin yirmi iki mali yılı bütçe tasarısı uygun görülmüştür.
Sayın Başkanım, bu Suruç Belediyesi nezdinde özellikle konuşmak istiyorum. Ee,
Okunan bütçe meclis üyelerinin oluruna sunulmadan önce söz olan H D P, AK Parti ve M H P meclis üyelerinin arasında kısa süreli gerginlik yaşandı. Gerginlik Başkan Vekili Ahmet Kaytan müdahalesiyle son buldu.
Mustafa Bayram ne yaptı? Neler yapmışlar? Hangi terör e, eylemleri Urfa'da gerçekleştiler? Bunlar alındı. Tamamen siyasi bir soykırımdır, siyasi bir darbedir ve e, irademize yapılan bu darbeyi şu anda meclis tablosunda gördüğümüz Suruç Belediyesi'nin kayyumun hazırladığı, dört beş arkadaşın hazırladığı ve meclis dışında kalan meclis üyelerinin iradesini yansıtmayan bir e, tabloyu biz kabul etmiyoruz.
Tabii Bahri Bey e, kendi penceresinden olayları bizlere aktardı, söyledi. E, bir siyasi soykırımdan bahsetti. Bugün bir siyasi soykırım olmuş olsaydı bugün Bahri Bey o koltukta oturmuyor olurdu.
Değiliz zaten.
Ama kanunlar nezdinde suçsuz olan herkes hak ettiği görevi, hak ettiği koltuğu alıp oturur.
Değiliz zaten.
Ama suçu olan insanlar da A B şahsı ayırmıyorum. Kim olursa olsun eğer ki hukuken bir suç işlenmişse e, Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletidir. Burada hukuk devreye girer, e, yapılması gereken.